Günaydın. Bugün 7 Ocak 2023 ve ben size güncel bir video çekiyorum. Kanada'ya yeni gelenler için faydalı içerikler çekememiştim. Bugün tekrardan daha faydalı olacak, vloglardan biraz uzak, Kanada'ya yeni gelenler için yapılacak ilk 10 maddeden bahsetmek istiyorum. Bu içeriğin gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten ilk buraya geldiğinde insan yani ne yapacağını şaşırıyor hakikaten de. Hadi gelin bunları sayalım. Şimdi saat 8:40 falan ben uyandım, hazırlandım. Genelde erken uyandığım için Melek Su'yla Tolga da <laughs> erken uyanmadıkları için ben de evde ses yapmamak için Uber'e çıkıyorum <laughs> sabahları. İyi oluyor, keyifli oluyor. Bugün de sizinle beraber olacağız. Biraz size Uber'den bahsedeyim. Kanada kanallarını takip edenler bilirler. Uber bir yolcu taşıma application'ı. Buna kayıt oluyorsunuz. Yolcu taşıma sertifikanızı alıyorsunuz. Arabanızın bakımlarını falan tam yaptırıyorsunuz ve arabanız bu bölge için 10 yaşından küçük olması gerekiyor. Bunların hepsini karşılıyorsanız ve G ehliyetine sahipseniz yapabiliyorsunuz. İstediğiniz saatlerde açıyorsunuz app'i, çevrim içi oluyorsunuz. Sonrasında iş geliyor size. Ona göre gidiyorsunuz. Ya da o işe gitmek istemezseniz cancel yapıyorsunuz falan. Böyle bir uygulama eskisi kadar kazandırmıyor. Yani geçen yıllara göre daha az kazandırıyor. Çünkü yapan çok kişi varmış. Ama benim için iyi oluyor. Yani öyle bir saati değerlendirmiş oluyorum. Yani şimdi Instagram'da geçireceğim zamanı <laughs> değerlendirmiş oluyorum gibi bir şey. 2-3 gün önce bir çıktım işte saat 8 gibi. Akşam 6'ya kadar çalıştım yani. Hakikaten çok şeydi yani, yoğun çalışmıştım. O zaman akşam 6'ya kadar dediğimde yani Niagara Falls'tan Hamilton tarafına yani yarım saatlik bir yola gittim. Oralarda durdum çok. Oradan dönüşte de işte saat 6 falan da eve geldiğimde 175 185 dolar yaptım. Yani saate vurduğunda çok bir şey olmuyor. Ama tabii öyle bir günü değerlendirmiş oluyorum. Temizliğim falan yapılıysa, evde her şeyim hazırsa genelde çıkıyorum. Hadi bakalım gidelim. Şimdi bir de müşterinin gelme ihtimali yüksek olan yerleri tercih etmem gerekiyor beklemek için. Herkes de zaten <laughs> bir bakıyorum 8 kişi bekliyor falan zaten ama <laughs> aynı yerlerde toplanmış herkes.
Herkes çözmüş bu işi ya. Şimdi ilk olarak Türkiye'de, buraya gelmeden önce Türkiye'de yapacaklarınızdan bahsetmek istiyorum. Eğer çocuğunuz varsa mutlaka aşı kartını alın. Bir Airbnb tutun. Buraya gelmeden önce buradan ev tutmak gerçekten büyük mesele yani. Görmeden kesinlikle tutmanızı tavsiye etmiyorum ya da bir yakınınız görmeden. Çünkü evler internete koyulduğu gibi olmuyor genelde. Hep daha harabe, hep daha küçük oluyor yani. Ben birebir olan bir ev görmedim. Şansınızı artık yani. Eve geri dönüyorum. <laughs> Uber'im bugün burada bitti. Çünkü Tolgişto'nun doktor randevusu varmış. Ben unutmuştum. Şimdi bana haber verdi. Hemen eve dönüyorum geri. Bu arada bir de çocuğunuzun doğum belgesini İngilizce çevirisiyle birlikte yanınızda bulundurun. Doğum belgesi ve aşı kartı okula yazdırırken gerek oluyor. O yüzden önemli. Bir de mutlaka check-up yaptırın. Buradayken hastaneye gitmeyi düşünmeyin. Güzelce özellikle de dişlerinizin bakımlarını yaptırın. Çünkü diş masrafları çok fazla burada. Eğer lens falan kullanıyorsanız stoklayın. O şekilde gelmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü hepsi yüksek meblağlı masraflar bunların. Kanada'ya gelmeyi kafaya koyduysanız Facebook'taki Türk topluluklarını da takip edin. Orada yazılanları inceleyin. Herkesin yaşadığı şeyler hep çok farklı ama en azından fikir edinmiş olabilirsiniz. Okul aracılığıyla gelmiyorsanız eğer, Türkiye'de yapacaklarınız benim için bu kadar. Aklıma başka bir şey gelmiyor şimdilik. Şimdi Tolgiş da gidecek, eve gidecek. Yoşcuğum, günaydın der misin?
Günaydın.
Merhaba. <laughs> Meloşcuğum waffle istemiş. O yüzden ona waffle yapacağız. Yani waffle dediğimde aslında waffle olmuyor ama <laughs> güzel, faydalı bir şey oluyor. Meloş, waffle mı yiyorsun? Gösterir misin waffle'ını? <laughs> Waffle Monster. <laughs> Sıcak.
Şimdi Meloşcuğumla basement'ımızdayız. <laughs> Oyun parkında da diyebiliriz tabii ki. <laughs> Meloş! <laughs> Anne. Şimdi buraya gelince yapacaklarımızın ilkinden bahsediyorum. İlk yapacağımız şey tabii ki de hat almak. Konturlu ya da normal hatlı bir telefon almalısınız. İlk geldiğinizde mutlaka internet paketi olmalı. Çünkü map'i çoğunlukla map kullanacaksınız. İnternete ihtiyacınız olacak. <laughs> Prepaid kart denilen konturlu hatlar da var. Onlardan da alabilirsiniz. Onlar da başlangıç için iyi bir seçenek olabilir. İkinci yapacağınız şey SIN numaranızı almak. Bunun için work permit'inizi, study permit'inizi ve pasaportunuzu alıp Servis Kanada ofisine gidiyorsunuz. Servis Kanada ofisine gitmeden önce isterseniz randevu alabilirsiniz. Ama randevu almasanız da sırada bekleyerek bu işi halledebilirsiniz. Önünüzdeki sıraya göre ne kadar süreceği değişir açıkçası. Tam olarak emin değilim. Üçüncü olarak hesabınızı açtırıp bankaya paranızı yatırın ve eğer mümkünse mutlaka kredi kartı alın. Bu ilerideki kredi skorunuz için çok önemli olacak. Hatta her şeyi kredi kartından harcayıp sonra kredi kartına tekrar para yatırabilirsiniz. CIBC ve Scotiabank en kolay kredi kartı veren bankalardan. Bankaya da gitmeden önce isterseniz randevu alabilirsiniz veya gidip normal bir şekilde sıraya girip işleminizi yaptırabilirsiniz. Bu da yaklaşık 2-3 saatinizi alacaktır. Dördüncü olarak Türk Konsolosluğu'na gidip ehliyetinizin çevirisiyle birlikte Acıdı mı? Gel öpeyim. Gel öpeyim, gel. Öpeyim gel. Ay kıyamam. Meloş söyle. 4 numara. 4 numara.
Oldu.
Bak göster. Dördüncü olarak <laughs> Türk Konsolosluğundan adres beyanınızı ve ehliyetinizin çevirisini alabilirsiniz. Bunu yapmadan önce mutlaka randevu almanız gerekiyor. Size en yakın konsolosluğun web sitesinden randevunuzu alıp gidebilirsiniz. Ehliyet çeviriniz burada ehliyet alırken önemli olacak. Adres beyanını da yapmanız gereken zamandan önce yapmazsanız bir para cezası oluyor. 5 numarada ehliyet almak var. Ehliyet almak burada çok önemli. Evet, 5 numara. Buraya geldiğinizde Türk ehliyetiniz 3 ay kadar geçerli oluyor. Ama zaten ehliyet almak uzun bir süreç olduğu için bu işlemleri yaptıktan hemen sonrasında ehliyete mutlaka başvurunuzu yapın. Yalnız adresinizin <laughs> 3 hafta boyunca aynı adreste olacağından <laughs> emin olun. Çünkü G1 ya da G2 ehliyetiniz ya da G ehliyetiniz geldiğinde 3 hafta kadar süre alacak. Şimdi ehliyetinizin çevirisini yaptınız. Service Ontario'ya ya da bulunduğunuz eyaletteki ehliyet veren servise gidiyorsunuz. Eğer ehliyetinizin çevirisini yaptıysanız G1 sınavından sonra, yani yazılı sınavdan sonra bir kereliğine mahsus G sınavına girebiliyorsunuz. Başarılı olursanız G ehliyetinizi alıyorsunuz. Bir daha sınava girmenize gerek kalmıyor. Yalnız bunlar aynı gün içinde olmuyor. G1'a aynı gün içinde girebiliyorsunuz. Hatta Türkçe olarak da tercih edebiliyorsunuz. Diğer G2 ve G olan uygulamalı sınavda tarih almanız biraz sıkıntılı olabiliyor. Hatta öyle ki Marketplace'te önceye tarihleri böyle satabiliyorlar falan. Biz benim G ehliyetim için öyle bir şeye başvurmuştuk. Eğer hiç ehliyetiniz yoksa G1 sınavını verdikten sonra 8 ay bekleyip G2 sınavına girebilirsiniz. G2'dan sonra da bir yıl bekledikten sonra G sınavına girebilirsiniz. Yalnız G2'dan sonra 5 yıl içinde G sınavını almanız gerekiyor. G ehliyetini almanız sigorta için de önemli. Eğer hemen araba almayı düşünüyorsanız G2'nuz olmadan zaten araba alamazsınız ama G'nizi de aldığınızda sigortanız çok yüksek olmayacaktır. 6 numara.
6.
Göster.
6.
<laughs> 6 numarada artık ev aramaya başlamalısınız. Bugüne kadar Airbnb'de kaldığınızı tahmin ediyorum. Ev ararken de mutlaka bir emlakçıyla çalışmanızı tavsiye ediyorum. Burada ev kiralarken emlakçıya herhangi bir ödeme yapmıyorsunuz. Ev sahibi yapıyor. Ev tutma işiniz bayağı zaman alabilir. 7 numarada benim bir tavsiyem olacak size. Eğer bu süreçlerde aracınız olmayacaksa, araç zaten ehliyet almadan alamazsınız ama Türk ehliyetinizle araç kiralayabileceğiniz uygun bir app tavsiye etmek istiyorum. Bunun adı Turo. Biz de yazın bir tane fazla olan aracımızı Turo'ya bağlayıp 2-3 aylık ödememizi karşıladık bu şekilde. Fiyatları da bayağı uygun oluyor. İnceleyebilirsiniz. 30 dolardan bile günlük olarak kiralık arabalar var. 8. olarak eğer araç da kiralamayacaksanız bulunduğunuz şehrin otobüs kartını <laughs> almanız gerekecek. Bunun için Toronto'da Presto kart diye biliyorum. Açıkçası burada hiç otobüse binmedim. <laughs> Aslında aracımızın olmadığı bir dönem oldu ama ben yürümeyi tercih ettim o zaman da bile. Otobüsü pek sevmiyorum. 9 numarada eğer çocuğunuz varsa Eğer bir bebişiniz varsa, çocuğunuz varsa, 4 yaşından büyükse okula yazdırabilirsiniz rahatlıkla.
9.
Okula kayıt yaptırmak için adres beyanınızın olması gerekiyor. Adresinize yakın okulları tercih edebilirsiniz. Artık müsaitliğine göre ve okulun puanına göre bu biraz size kalmış oluyor. Son olarak söylemek istediğim şey de özel sağlık sigortası yaptırmanız. Eğer buraya oturum izniyle gelmediyseniz sağlık işlemlerinden yararlanmak için sağlık sigortası yaptırmanız gerekecek. Bunun için eğer study permit'le geldiyseniz okulunuzla görüşebilirsiniz. Okuldakiler kolaylık sağlayacaklardır. Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Eksiğim, gediğim olabilir ama genel olarak yapmanız gerekenleri bu şekilde sıralayabiliriz. Öncelik sırasını değiştirebilirsiniz. Sizin işinize hangisi geliyorsa ondan başlayabilirsiniz açıkçası. Umarım geldiğinizde işleriniz tıkır tıkır gider. Her şey yolunda olur. Şans sizinle olsun. Buraya gelirseniz mutlaka yazın bana. Değil mi Meloş?
Evet.
<laughs>
Görüşürüz.
Bye.